Herkese merhaba. ANTGİAD İŞ'TE ÜYE programımızın bugünkü konuğu Serenad Turizm sahibi Mehmet Fatih Akgün arkadaşım var. Arkadaşım hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Çok teşekkürler buraya çağırdığın için beni.
Öncelikle ben teşekkür ediyorum. Bizi kırmadın, buraya kadar geldin ve seni daha yakından tanıma fırsatına sahip olacağız. Tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Seni biraz tanıyabilir miyiz yakından?
Tabii e, ismim Mehmet Fatih Akgün. E, bin dokuz yüz doksan dört Şanlıurfa doğumluyum. E, iki bin birden beri Antalya'da yaşıyorum. E, liseyi T E D Antalya Koleji'nde okudum. Ondan sonra lisansımı da Antalya Bilim Üniversitesi İngilizce İşletme bölümünde devam ettim.
Bildiğimiz kadarıyla turizmle ilgileniyorsun. Ee, önceden beri de ilgileniyordun. Ee, firmandan bahseder misin biraz bize?
Tabii ben e, Antalya'da liseyi, üniversiteyi Antalya'da okuduğum için zaten sürekli farklı otellerde, farklı departmanlarda çalışıyordum daha önceden de. Hani işin e, temelinden büyüdüm diyebilirim. E, üniversite bittikten sonra da e, kendi otelimizin başına geçtim. E, orada e, devam ederken sonra bir sene sonra başka bir sektöre girmek istedim. Sonra muz serası yaptım e, şeyde, e, Serik'te. Ondan sonra e, işte biraz genç girişimcinin verdiği şeyle de e, ileride de inşallah başka sektörlerde de e, yatırım yapmayı düşünüyorum.
Turizmde e, göstermiş olduğumuz faaliyet Manavgat'ta.
Tabii Manavgat'ta Sandy Beach Hotel.
Evet.
E, dört yıldızlı iki yüz altmış bir odalı denize sıfır bir otel işletiyorum şu anda.
Aslında Antalya'nın e, lokomotifi olan sektörlerde faaliyet gösteriyorsun. Hem bir genç girişimci olarak da bu noktada yapmış olduğun yatırımlardan dolayı seni kutluyorum.
Çok teşekkür,
Antalya'nın lokomotifi olan sektörlerde en iyi şekilde de faaliyet göstermeye çalışıyorsun. Hem tarım hem turizm alanında e, güzel yatırım ve çalışmaların var. Bu noktada da seni kutluyorum.
çok teşekkürler, sağ olun.
Peki e, yeni yatırımlar düşünüyorum dedin. Kafandan yeni yatırım olarak neler geçiyor?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, ben muz e, sera yapmadan önce bir sene boyunca sadece e, bu sektörü araştırdım. Yani birçok sektörü araştırdım ama en sonunda e, bunda karar kıldım. Şimdi pandemi de bizi olumsuz etkilediği için önümüzdeki bir iki üç yıl bir şey yapmamayı düşünüyorum. Ama ondan sonra e, yani şu an e, şu sektörü şu sektörde ilerleyeceğim diyemem. Hani e, ileride şunu yapacağım diyemem ama bir iki üç sene sonra yine bir sene araştırdıktan, araştırdıktan sonra yeni bir faaliyet alanına girmeyi düşünüyorum. Yeni bir yatırım yapmayı düşünüyorum yani.
Yaşın da genç ama e, girişimcilik ruhun da genç. Her zaman taze tutuyorsun.
Aynen.
E, bu noktada gerçekten e, başarılısın.
Evet.
E, tekrar tekrar kutluyoruz.
Aynen.
Peki e, başarılı olmak için belli ilkelere sahip olmak gerekiyor. Belli değerlere sahip olmak gerekiyor. Yani Mehmet Fatih Akgün'ün temel ilkeleri, firmasının ilkeleri nelerdir, bakış açısı nelerdir?
Şimdi şöyle e, otel için anlatayım. Biz otelimizde her zaman misafirlerimizi, ya hiçbir zaman bizim için müşteri diye bir şey yok zaten. Bizim otelimize gelen herkese biz misafir diye başımızın üstünde ağırlıyoruz. Bu yüzden de zaten e, devamlı misafirimiz çok fazla. Hani e, işte on dokuz yıldır otel açık, otuz sekiz defa gelen, yurt dışından gelen misafirlerimiz var. Zaten genellikle e, çocuklu aileler bizi tercih ediyor. Çünkü otelin konseptine baktığımızda hani restoran, önünde havuz, havuzun hemen önünde deniz olduğu için bir aile e, çocuğunu serbest bırakıp e, orada bir şeyler falan içebiliyor yani.
Kendi evinde gibi hissedebiliyor.
Aynen öyle, aynen.
Önemli olan da zaten zannediyorum otelcilikte insanın evinde gibi hissedebilmesini sağlamak, değil mi?
Tabii kesinlikle. Mesela bizim e, elemanlarımız, çalışanlarımız, e, garsonlar olsun mesela hepsi otel açıldığından beri aynı kadroyla devam ediyoruz. O yüzden bir misafir geldiğinde kendini gerçekten evinde gibi hissediyor. Çünkü on dokuz yıldır aynı kişiyi görüyor karşısında çalışan olarak.
O zaman ben şunu e, anlıyorum. E, yani sizlerin bakış açısı hem müşteri odaklılık var hem de çalışan da odaklılık var.
Tabii.
Mutlu çalışanlar yarattığınız zaman mutlu müşteriler de yaratabiliyorsunuz, doğru mu?
Tabii kesinlikle. Mesela e, otelde çalışan herkes bir aile gibi zaten. Mesela biz sürekli e, otelin dışında farklı aktiviteler olsun. Ben de giderim mesela mangal yaparız. Ne bileyim halı sahaya giderim. Halı- yani kendi elemanlarımla birlikte halı saha oynuyorum. İşte onlarla zaman geçirmeyi seviyorum zaten. Çünkü ben e, on iki on üç yaşından beri zaten otelde büyüdüm. Yani hepsi beni çok uzun zamandır tanıyor. Yani abi abi diye peşlerinde dolaşıyordum. Sürekli barda çalışıyordum. Teknik serviste çalışıyordum. Yani e, oteldeki bütün elemanların e, yanında çalışmışlığım var zaten.
Pandemi süreci turizmi çok olumsuz etkiledi. Ee, Birçok otel e, bu sene kapılarını açamadı. E, Sizde nasıl durum?
Şimdi e, Rus pazarıyla çalışan oteller genelde açtı. Yani çok e, zincir oteller, mesela adamın on tane oteli varsa üç dört tanesini falan açtı. Ama e, bu sene gelen turistlerin yüzde doksanı e, Rusya'dan gelen e, misafirler. Ben e, on dokuz yıldır hep Almanlarla çalışıyorum. Yani benim e, otelde her zaman yüzde seksen doluluk sadece Almandır. Almanlar gelmeyi gelmedi bu sene. O yüzden ben de oteli açmama kararına vardım. Hem e, yani bir de büyük risk sonuçta, e, gelse hani korona olsa, yani eleman korona olsa falan hani.
Bunların olumsuz handikaplarını göze alamadık ve hem müşterilerimizin hem çalışanlarımızın sağlığını düşündük diyorsunuz bu noktada da.
Aynen. Aynen evet.
Ee,
Ama seneye e, ben turizmin gerçekten iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü hani aşı çıksa da çıkmasa da artık insanlar bu virüsle e, yaşamayı öğrenecek bence.
önümüzdeki yıl o zaman her ihtimale karşı hazırlanacağız ve otelimizin kapılarını açacağız müşterilerimize.
Tabii, aynen. Şu an zaten e, Denetim geliyor, yine de otel kapalı olduğu halde denetim geliyor. Ben biz her şeyi ayarladık otelde. Sadece işte bir tek açma kaldı. Seneye Nisan ayında inşallah açacağız.
Ee, senin de söylemiş olduğun gibi birçok e, turist Antalya'ya bu sene gelmedi. E, yaklaşık on beş milyon iki bin on dokuz verileri yanılmıyorsam iki milyon, iki buçuk milyonlara kadar geriledi iki bin yirmi yılında pandeminin etkisiyle.
Evet. Evet.
E, gerçekten turizm sektörü e, zorlu süreçlerden geçiyor. E, size kolaylıklar diliyoruz. E, umarız en kısa sürede pandeminin etkisinden kurtulup normal hayatımıza bir an evvel döneriz diyoruz.
Çok teşekkür ederim. İnşallah biz de öyle umuyoruz.
Peki yoğunsun, sürekli yeni yatırımlar planlıyorsun, düşüncelerin var, işinde başarılısın.
Sağ ol.
Kendine nasıl zaman ayırıyorsun? Ayırdığın zamanda neler yapıyorsun? Hobilerin nelerdir?
Hobilerim şöyle söyleyeyim, ben CMAS üç yıldız eğitmen asistanıyım, yani dalgıçım aynı zamanda, e, eğitim veriyorum. E, ama hobi olarak eğitim veriyorum, ticari olarak değil, yani genelde arkadaşlarıma falan. E, dalışı çok seviyorum, yani yazın dalış yapıyorum, Kaş tarafına gidiyorum. Kışın da Davraz'a veya Saklıkent'e kaymaya gidiyorum. Snowboard yapıyorum. E, genelde ne zaman bir boşluk bulsam ama yaz aylarında bir boşluk bulduğum anda Kaş'a kaçarım yani. Başka bir yere gitmem. Kaş çünkü gerçekten benim için çok başka bir yerdir. Hatta orası, orayla da ilgili bir yatırım düşündük daha önceden ama biraz uzak diye yapamadık. Yani sürekli oraya git, buraya gel. Çok uzak biliyorsunuz Kaş buraya. O yüzden olmadı.
Çok teşekkür ediyoruz. Buraya kadar geldin, bizleri kırmadın.
Ben teşekkür
Seni daha yakından tanıma fırsatına sahip olduk. Başarılarına mutluluk duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Yeni yatırımlarda da başarılı olmanı diliyoruz. Aynı derneğin çatısı altında olmaktan da, seninle paydaş olmaktan da büyük mutluluk duyuyoruz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim beni buraya çağırdığınız için. Gerçekten ANTGİAD e, benim için çok başka bir yer. E, yani buradaki olan sıcaklık, ben hani başka derneklere de üyeydim ama buradaki olan sıcaklık gerçekten başka bir yerde yok bence. Özellikle senin başkanlığında.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. İyi ki varsın.
Sağ ol.
ANTGİAD İş'te Üye programımızın bugünkü konuğu Serenad Turizm sahibi Mehmet Fatih Akgün'dü. Yeni programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.